Eğer bir kadın 2 hafta boyunca her gün avokado yerse, daha büyük kalçalar ve daha ince bir bel fark eder. Eğer bir kadın 2 hafta boyunca her gün bal yerse, metabolizmasında artış ve daha düz bir karın gözlemler. Eğer bir kadın 2 hafta boyunca her gün zencefil yerse, adet sancılarında azalma ve daha hafif bir regl dönemi yaşar. Eğer bir kadın 2 hafta boyunca her gün zerdeçal yerse, iltihaplanma azalır ve cildi daha pürüzsüz, sağlıklı hale gelir. Eğer bir kadın 2 hafta boyunca her gün yaban mersini yerse, cildi daha pürüzsüz olur ve sivilceler azalır. Eğer bir kadın 2 hafta boyunca her gün Hindistan cevizi suyu içerse, karın şişkinliği azalır ve mide düzleşir. Eğer bir kadın 2 hafta boyunca her gün limonlu su içerse, metabolizması hızlanır ve kan dolaşımı iyileşir. Eğer bir kadın 2 hafta boyunca her gün chia tohumu içerse, toksinlerden arınır ve sindirimi güçlenir. Eğer bir kadın 2 hafta boyunca her gün fıstık ezmesi yerse, daha büyük ve yuvarlak kalçalar fark eder. Doğa üretmiyorsa tüketme.